Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Baktım ki bizim kanalımıza Truckers M P'de hiç gece sürüşümüz yok arkadaşlar. Sonra dedim ki neden olmaz. Bugün sizle birlikte Kirkenes maden yolunda yaptığımız en hızlı hedef noktaya ulaşma videomuzu bu kez... Oğlum durun lan! Bir şey anlatıyoruz burada. Calais Duisburg yolunda yapıyoruz. Ortalık çok karışık arkadaşlar. Kornalar havalarda uçuşuyor. Benim buradan sola girmem lazım. Acaba Özgür bana yol verir mi? Şöyle bir kafayı şuraya soksak. Arkadaşlar galiba verdi, sağ olsun kardeşim benim. Her yerinden öpüyoruz Özgür'ü bu vesileyle. Dayı ne yapıyorsun? Sen niye beni sıkıştırıyorsun mübarek adam? Arkadaşlar biz şuradan sola gireceğiz ama adam selektör yapa yapa geliyor. Dur. Şunlar bakayım bize yol verecekler mi? İyi verdiler, güzel arkadaşlar. Bu Özgür bu arada çıldırdı arkadaşlar önüne girdiğim için ama siz hiç merak etmeyin, ben birazdan halledeceğim onu. Sevgili dostlar, e, sizler hazır videoya güzel aksiyonu bir başlangıç yapmışken beğenileri gönderirseniz çok mutlu olurum. Bu videoya sağlam bir beğeni istiyorum. Dediğim gibi ilk gece sürüşümüz bugün eseceğiz arkadaşlar. Duisburg'a çok hızlı bir şekilde ulaşmaya çalışacağız inşallah. Gördüğünüz gibi Özgür milleti darlamaya devam ediyor. Aracımız basık Renault, çok yakışıklı bu arada. on üzerinden kaç puan verirsiniz? Yorumlarda lütfen belirtin arkadaşlar. Renault'u genelde benim canlı yayınlarımda pek sevmiyorlar ama benim çok sevdiğim bir araç yani bu Renault'un nesini sevmiyorlar merak ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gidiyor da yani güzel de gidiyor, yapıştırıyor maşallah, hakkını veriyor. doksan yüz kilometre hıza dayadık. Şu Özgür'e yetişebilirsem ona bir ders vereceğim ama adam ne yapmış? Turbo mu takmış alüminyum, ben de anlamadım arkadaşlar. Şöyle bir sollamamızı yapalım. Buradan sağa gireceğiz biz. İnşallah bu adamı geçer, öyle sağa girmeyi başarırız. Adam emniyet şeridine kadar soktuk. Özgür bekle beni oğlum. Allah ne oluyor lan? Arkadaşlar merak etmeyin, yakalayacağız onu. Gördüğünüz gibi çok seri hareketlerle peşindeyim onun ama yetişemiyorum oğlum. Adam esiyor. Lan uzunlarını kapat. Uzunlarını kapat. Kör oldum. Ya ben de yakarım lan. Bende yok mu? Allah Allah. Bende yok mu kardeşim aynısı? Al bende de var. Ben de kör ederim. Ben de kör ederim. Yani uzunlarla gitmenin bir mantığı var mı arkadaş? Haksız mıyım chat? Bir şey söyleyin bana. Oğlum Özgür uçuyor. Özgür'e yetişmek mümkün değil. Dayı kaçınan gidiyorsun ya. Oğlum bu arabalar bu kadar gitmiyor ki. Arkadaşlar Özgür'ün hile olduğunu düşünenler yorumlarda hile yazsın. Abi adam hile değil ağlama diyenler ağlama yazsın. E, yorumlarda buluşalım. Adam uçuyor oğlum, benim Renault gitmiyor. Aa yüz onda limitör var zaten yani. <coughs> Dur bakayım Özgür'ü orada bir yavaşlatırlarsa.
Lan karşıdan araba gelmese ben bunu direkt sollayacaktım arkadaşlar orada ama karşıdan araba geldi. Özgür! Ne oldu Özgür? He, ne oldu? Ne oldu Özgür? Nasıl sap? Ne pardon arkadaşlar, çok affedersiniz. Biraz fazla gaza geldim. Özgür geçmenin gururuyla bir tık fazla gaza geldim. Neredesin lan? Özgür selektör yapa yapa geliyor arkadan. Şimdi sıra Baba Joe'da arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Sıra bunda. Birazdan bunu da geçeceğiz. Bugün esiyoruz mu? Ne oluyor oğlum buna? Nasıl bir lagdı o ya? Az daha patlatıyordu bizi. Videomuz yarıda kalıyordu arkadaşlar. Vallahi aklım çıktı. Oğlum bu Renault niye yolu tutmuyor lan? Benim Scania bundan daha iyi yol tutuyordu arkadaşlar. Bu gazlama sollavasyon videolarımızı hangi tırlarla çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dayı sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Dayı sen ne? Zaten benzinlikten çıkmadın mı sen ya? Allah Allah. Da arkadaşlar ben mi yanlış gördüm? O benzinlikten çıkmadı mı ya? Şimşek etkili led xenon farlarımla selektörlerimi çakmaya devam ediyorum. Özgür geliyor mu peşimizden? Dur bakayım şuradan distansa bir bakalım Özgür. Özgür F yedi atmış arkadaşlar korkudan ya. Gördünüz mü? Biz adamı böyle yaparız işte. Seni çılgın Özgür seni. Arkadaşlar Baba Joe bize sol sinyal yakıyor, dörtlü yakıyor, bir şeyler yapıyor ama benim araba yetişmiyor ya. Yetişebilmek için şu an elimden gelen her şeyi yapıyorum. Virajda yatacak bir de utanmasa benim araba. Dayı öyle bir yerde geldin ki tam viraja gireceğim zaman geldi ya. Allah, karşıdan araba geliyormuş. Anam bir daha geliyormuş. Anam bir daha gelir mi yoksa sollar mıyız? Anam bir daha geliyormuş. Allah sen ne yaptın dayı, gözünü seveyim, sen niye durdun? Sen niye durdun Mehmet? Allah Allah. Tamam arkadaşlar hallettik hallettik. Hallettik, herkes sakin olun. Baba Joe'yu sollayalım derken Mehmet öndekine vurdu Allah'ın cezası. Bizi rezil etti orada. Ben girecektim arkadaşlar araya. Mesafeyi gördüm. Mesafeyi gördüm, o gözünü sevdim Mehmet'i gitti öndekine vuracak zamanı buldu Allah'ın cezası ya. Neyse arkadaşlar tamam sakin, çok orada bir kalbim sıkıştı. Karşıdan gelenlerle kafa kafaya gireceğiz diye aklım çıktı. Sıkıntı yok, halledeceğiz. İnşallah bugün de ban yemeyiz. Ee, her Truckers M P'ye girişimde acaba bugün ban yedim mi diye düşünmekten gerçekten arkadaşlar artık saçma. Dayı kaçına yirmi ile mi gidiyorum mübarek? Karşıdan araba geliyor. Bir an önce kendim sağa atmam lazım.
Bir an için arkadaşlar treni sollarken bile yarıda kalacağımızı düşündüm ya. Renault bana hiç güven vermiyor gerçekten arkadaşlar ya. Size güven veriyor mu bilmiyorum. Hani ben Renault'un görüşünü, görünüşünü seviyorum dedim. Performansını seviyorum demedim arkadaşlar. Ben görünüşünü seviyorum dedim. Ama sıkıntı... Hocam tutsana şu yolu artık Renault, gözünü seveyim ya. Artık tutsana şu yolu. Allah Allah, arabayı yola tutunduracağız diye valla kendimizi parçaladık burada arkadaşlar ya, inanılır gibi değil. Bu arada bu arada arkadaşlar Duisburg'a yük almaya gidiyoruz, haberiniz olsun. E, Duisburg'a yük almaya gidiyoruz. Geçen videonun altında yok abi yük almıyorsun, yok şöyle yapmıyorum böyle yapmıyorum. Arka, ayıp oluyor. Arkadaşlar ayıp oluyor ha. Ayıp oluyor bak, burada gülüyoruz eğleniyoruz. Yapmayın öyle şeyler yani. Duisburg'a yük almaya gidiyoruz oğlum. Adamın üstüne çıkıyorduk arkadaşlar, gördünüz mü? yüz beş yüz altı ne oldu dayı, ne selektörü yapıyor? Allah Allah, ben bu uzunları yaktığım zaman milletin söndüresi tutuyor. Ben söndüreceğim, milletin yakası tutuyor. Bir türlü dengeyi ayarlayamadık. Arkadaşlar bu araç basık bu arada benim. İnşallah oradan hızlı geçerken uçmayız bir tarafa. Araba yerde şu an. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Tamam tamam arkadaşlar, sıkıntı yok sıkıntı yok. Hallettik. Hallettik. Güzel oldu güzel oldu. Orada aklım çıktı arkadaşlar. Bir an sağa sola atar bizi diye. Oğlum çok oynuyor böyle. Arabanın süspansiyon full yerde olmasına rağmen sağa sola çok oynuyor. Ya dayı git. Of be, yapıştıra yapıştıra gidiyoruz valla. Selektörleri görüyor musunuz havada? Ay maşallah be, yapıştırıyorum şimşek etkili led xenonlarımla be. Kör ettik milleti. Lan sen niye karanlıkta geliyorsun? Sen niye karanlıkta geliyorsun mübarek adam? Arkadaşlar benim uzunlar yakınca dünya aydınlanıyor. Baksanıza sol taraftaki arsa aydınlanıyor. Arsanın içindeki böcekleri görüyoruz biz uzunları yakınca arkadaşlar. Maşallah diyelim, maşallah diyelim. Bakayım dayı ne oldu dayı? Kapat o uzunlarını. Adam tarlaya girmiş. Emre ne oldu sana Emre? Dokundular mı sana Emre? Allah! Evet. yirmi yedi Rage. Blocking. Evet arkadaşlar fren tutmadı. Her şeyi denedim freni tutturabilmek için ama olmadı. Başaramadık arkadaşlar. Her şeyi denedim. Frene oturdum. Vites küçültme, her şey yaptım. Durmadı, benim suçum yok. Renault'un suçu hocam. Arabanın hasar yüzde elli oldu. Sizin bizim yapacağımız yolculuğun ben ta içine tüküreyim arkadaşlar. Yola çıktığımızda sıfır hasardı bu araba. yüzde elli oldu ya. on iki saniye var şu an hasarı sıfırlayabilmem için.
Bas dayı bas. Bana kurban. Ulan karşıdan araba gelmese sana saplamıştım. Bak bak bak, görüyor musun? Bak bak. Evet. yirmi yedi Rage Quick Save Book G G. Bilerek yaptı arkadaşlar. Bilerek yaptı arkadaşlar. Bu quick save bug var. Ee, ona böyle çat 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 bastığın zaman araban, araban donuyor. Bununla böyle bizim iç içe girmemizin sebebi de oydu az önce. Kendini akıllı zannediyor. Bizi It's not luck. I'm not beginner. You press quick save. Çocuk kandırıyor sanki mübarek. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık oğlum. Zıplatacağız seni biraz forumda. Dur şunun infosunu alalım. Info yirmi yedi. Heh. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunu ben şikayet edeceğim. Bu videodan bu kısmı keseceğim. Bilerek yaptı onu çünkü. Şimdi e, oyunu oynayanlar zaten bilirler genel olarak hani o adamın az önce ne yaptığını da. Oyunu oynamayanlar, hani sadece bizi YouTube'dan izleyen değerli takipçilerimiz de var. Onlar bilmiyorlar, bu hareketi bilerek yaptı bu adam. Oyunu bug'a sokmak gibi bir şey arkadaşlar o. İç içe girdik orada zaten farkındaysanız. Lag olsa öyle olmuyor. O lag olsa o adam normal devam ediyor sen ona vursan bile. Ama iç içe girdiysen... Ooo! Dayı ne yapıyorsun? Senin ne işin var bizim şeritte ya? Bak bir de sürtünüyor, hala sürtünüyor bak. Ya dayı siz gerçi şaka gibi. Lan sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Allah Allah arkadaşlar. Ya çıldırdım ya burada. on bir dakikada beni çileden çıkarttılar arkadaşlar ya. Elim ayağım titredi ya. Hocam bunlar ne yapıyor ya? Bunlar ehliyeti nereden almış arkadaşlar? Yok hocam ben bu yolculuğa daha fazla devam... Benim psikolojim bozuldu. Benim psikolojim bozuldu. Ben daha fazla E T S iki e, Truckers M P sunucularında oynamak istemiyorum. Ne oluyor oğlum? Araba niye stop etti? Yok arkadaş, biz gözümüze bir gözükecek var. Bunlar bize Allah'tan bir işaret. Bunlar bize bir işaret. Sevgili arkadaşlar, şuraya ben aracımı park ediyorum. Tam da Rus'un yanına park ettik arkadaşlar. Heh, şöyle. Hay maşallah çok da yakışıklı ya. Çok da neredeyim lan oğlum, nereye gittim bir anda? Heh, şurada. La oğlum yavaş bu. Niye bu kadar hızlanıyor?
Heh. Oğlum buna bir şey olmuş. Sıfır kamerasına bir şey olmuş arkadaşlar. Ya çok yavaş hareket ediyor ya bir anda hareket ediyor. Kendimi bulamadım. Heh, tamam buradayım, buldum. Evet sevgili arkadaşlarım, dostlarım, bugün burada bir Aykut Küçük videosunun daha maalesef sonuna geldik. İzleyen, destekleyen, bizimle olan, bizimle kalan herkese çok teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tarz videonun gelmesi için yorumlarda ne istediğinizi belirtin hocam. Bir de bu videoyu beğenin size zahmet. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Esen kalın. Hadi eyvallah.